Soğuktan ölmüş, yağmurdan ölmüş. Niye gelmediniz biriniz?
İlçenin yarısından çoğu yok.
Şu an e, ulaşılamayan bir nokta yok. Sadece...
Ama bize öyle bilgiler gelmiyor.
Bağıran, sessizce bağıran, çok bitkin bağıran insanlar var.
Ah.
İki kilometre boyunca hiç kimse yok.
Dikkat ederseniz artık ülkemizdeki hiçbir afetin ardından nerede bu devlet sesleri yükselmiyor.
Nerede devlet?
Bir tane devlet adamı yok.
Ellerimle açmışım, ellerim bak. Böyle devlet olabilir mi?
Hiçbir afet bölgesinde vatandaşımızı açta açıkta bırakmadık, yalnız bırakmadık.
İki gündür hiçbir anons yok, yardım yok.
Cumhur İttifakı olarak hepimiz sahadayız.
Eğer bunu yapamıyorsak nasıl devletiz ya? Biz nasıl bir devletiz ya? Olamaz böyle bir şey.
AFAD ekibini bekliyorlar çekim için şu an.
Şu anda yoğunluk yok. Hastanelerimiz de şu anda hazır. Ee, sıkıntı sosyal medyada yayılan yanlış haberler.
İşte tahmin edildiği gibi anlatıldığı gibi değil. Kimse televizyonda da yalan söylemesin artık.
Tek bir araç bile göndermiyorlar. Evet. Ekipler asla gelmiyor.
Her şey kontrol altında.
kırk dört milyar liralık diyelim ki bu çerçevede vergi topladınız. Nereye gitti? Bu duble yollara gidiyor.
Merkezi yönetimle yerel yönetim o şehre herhangi bir şey gelmez.